Merhaba arkadaşlar, dünyamıza hoş geldiniz. Bu videoda 5 Ağustos'ta Netflix'te yayına giren The Sandman dizisinin 8. bölümünü incelemesini yapacağım. Dizinin 8. bölümü EVCİLİK OYUNU, Sandman Bebek Evi çizgi romanının 3. bölümünde uyarlanmıştır. Bu bölüm ana hikaye olarak çizgi romana benzese de baya önemli değişiklikler de yapılmıştır. Bölüm, geçen bölüm taş salonuna gelen Rose ile açılıyor. Rüya ve Rose arasında geçen konuşmada kardeşinin kayıp kabuslardan biri tarafından arı konulduğunu öğreniyor ve birlikte çalışmayı teklif ediyor Rüya. Rose uyanık dünyada Jed'i ararken uyurken de Rüya ile birlikte aramaya çıkacaklar. Kayıp kabus Daud ise Jed'in rüyalarında onu Sandman'e dönüştürüp suçlular ile savaştığı bir dünya oluşturmuş. Jed geçen kaçma girişimi yüzünden evin bodrumunda kilit bir şekilde yaşıyor. Rose ise rüyadan uyandığında Jed'i aramak için el ilanı dağıtmaya çıkıyor. Lydia ise ölü kocası ile rüyalarında buluşmaya devam ediyor. Kocasını başta rüya sansa da aslında kocasının hayaleti olduğunu öğreniyor ve kocası da onunla birlikte kalmasını istiyor. Çizgi romandan büyük fark ise burada başlıyor. Çizgi romanda Bulut ve Drot adındaki kabuslar Lydia'nın kocasını Sandman'e çevirip Jed'in zihninde yaşasalar da dizide Jed kendi zihninde Sandman olmuş ve Lydia ve kocası düş dünyada kendi dünyalarını oluşturmaya başlamışlar. Lydia uyandığında Rose'a yardımcı olmak için sosyal yardımdaki kadınla tekrar konuşuyor ve Jed'i kontrole gitmesi için ikna ediyor. Rose uykuya daldığında aynı evde yaşayan insanların rüyaları arasında yolculuk edip rüyayı buluyor ve birlikte Jed'i aramaya başlıyorlar. Jed'i bulduklarında rüya kayıp kabusu arıyor ve Rose da kardeşinden çaldığı yeri öğreniyor. Jed uyandığında evde çıkan dağınıklıkta Tolentino ile karşılaşıyor ve ablasını tanıyor diye oradan beraber ayrılıyorlar. Rose uyandığında yaptığı araştırma sonucunda Jed'in yerini buluyor ve oraya vardığında Jed'e batan kişinin öldüğünü öğreniyor. Lydia ise düş dünyada hamile kalsa da uyandığında da hamile olduğunu görüyor. Rüya ise kayıp kabusu ile düş dünyaya dönüyor ve aralarında geçen konuşmanın sonucunda binlerce yılı karanlıkta kalması ile kabusu cezalandırıyor.
Çizgi romanda Bulut ve Drop adındaki kabuslara da aynı cezayı vermişti ve bence onlar hak etmişti. Ama dizideki ceza bence fazla oldu. Tek isteği kabus yerine rüya olmaktı oysa ki. Tabi krala karşı da gelinmez. Lucien de cezadan memnun değil ve rüyaya belli edince de rüya onu kütüphaneye yolluyor ve bu bölümde de bunlar vardı. Kısaca değinmek gerekirse çizgi romandan farklı olsa da ben beğendim. Ama Rosewater karakterini biraz fazla güçlü yapmışlar. Çizgi romanlarda tek başına gidip buluyordu kabusu rüya. Ama burada Rose'un yardımı sayesinde bulmuş gibi gösterdiler. Ben pek hoşlanmadım bu durumdan ama devam edeceğim tabii ki diziye. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimleri açın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda The Sandman hakkındaki fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi rüyalar.